Tamam, serbestsiniz, serbest zaman, buyurun efendim. Artık bostan kalmadı. En tuhaf olan şey bostan olmadığı halde 100 TL.
Bostan kaldı. Çakma satıyorlar 100 TL.
Maalesef öyle.
Ama küçük.
Küçük, evet. Ama lezzetli mi bilmiyoruz.
Lezzetli. Evet.
Ama şeyde biliyor musun?
Şöyle sindirelim. Tatlı bir kültürdür.
Şeyin, devlet su işlerinin yerinde miydi değil mi? Güzel, keyifli yer.
Teşekkür ederiz.
Yok mu ya?
Diyalog kuruyorsun, tamam mı? Tatlı fiyatı şeyde garson da yok. Orada yiyorsun, sade kasada bir kişi var. Yiyorsun, gidiyorsun, çıkarken diyorsun ben şu tatlıdan 5 tane yedim bak, 5 tane. Yani ne kadar yiyor? O bir kültür bak, ne diyorum. Nüansı görüyor musun? 5 tane yiyorsun, oraya 5 tane yedim diyorsun. Adam güven söz konusu. Bu bir kültürdür. Bunu Adana'da gördüm. Çok farklı bir şey. Ben bunu Danimarka'da bile yaşadım. Şeyde, restoranda garson yok, servisçi yok, hiçbir şey yok. Kendin alıyorsun, yiyorsun, git çıkarken ben şunu yedim diyorsun, paranı veriyorsun, çıkıyorsun. Ne kadar güzel bir şey.
Evet, o tarz marketler varmış ya.
Şeffaflığı görüyor musun? Efendim?
Satıcısı olmayan marketler varmış.
İşte bu da öyle.
Alıyorsun, kendin ödemeni kendin online oradan çıkışta bir kasa formu var.
Adana'da
Ödeyip güzel. Öbür taraftan bakarsan ahlaki
Hayır hayır, çok insan olsun, iyidir iyidir.
bak aha tabii bak şimdi sen.
olarak da iyi bir yöntem bence.
Masaya 5 tane yedim diyen zihniyeti değil mi hocam? Yani şunu ortadan kaldırmak lazım.
Evet, onu ortadan kaldırma. Ben olsam gider söylerim kasiyer bey bu arkadaş.
Yanlış.
Lütfen yanlış şeyler.
Yanlış. Yanlış.
Ben karşı çıkıyorum. Türk halkı iyidir. Araya bir şeyler sokmaya çalışıyorlar. Kabul etmiyorum.
Halkı iyidir tabii canım.
Bakıyoruz.
Halkı iyidir.
Şunu anlatayım hocam bak. Müsaade edin.
Oyun Leyla'ya.
Müsaade edin. Bakın. Restoranta gidiyoruz. Restoranta çay içiyoruz. Toplu olarak 20 tane çay. Bir bakıyor çıkışta adam diyor ki 5 tane çay verilmemiş. Ya iki çayın hesabını ver. Şimdi ben de utanıyorum. Yani aramızda olan iki çaya.
Var var. İyi insan, kötü insan deyip geçelim.
Tamam.
Boş Biz iyiyiz, iyiyiz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Hadi gidelim.
Şimdi Zeki bizim tatlıcıya götürelim.
Gidiyoruz, tatlımızı yiyoruz.
Balık yiyince kan şekeri.
Tatlıyı çıkmazsa.
Yani yemek yiyorsun, sigara içiyorsun.
Tatlıya çıkmazsa. Yok, güzel güzel.
Hadi bizi tatlıcıya götürelim.
Biz yine yürüyüşe.
Sabah saat 10'da Üsküdar merkezde Marmaray'da buluştuk. Daha sonra hızlı bir şekilde kahvaltımızı koru içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan sosyal tesislerde yaptık. Evet, en sonunda Kuzguncuk'a doğru geldik. Burada çaylarımızı içtik. Dileyen balık yedi, dileyen köfte. Grubun büyük bir bölümü burada anlaşmalı bir balıkçıda balığını yedi ve sonrasında sohbetler, muhabbetler gırnata gidiyor. Zeki Bey dedi ki benim tanımış olduğum Üsküdar'da bir tatlıcı var. Ne dersiniz tatlı yemeye? Vallahi yürüyerek mi gidecek grup, otobüste mi ben de bilmiyorum. Fakat şu bir gerçek ki parkurun uzunluğu daha... Sabah saat 10'da Üsküdar merkezde Marmaray'da buluştuk.
Evet. Saat 8'e kadar devam et.
Şu an kaç?
8'e çeyrek kala var.
ÇEPDER Trekking etkinliği daha yeni bitti.
Evet, 14 kilometre gidiş geliş, 10 kilometre gidiş, 4 kilometre dönüş, 14 kilometre.
Şehir içi gezi turu.
Köyde balığımızı yedik. Kahvaltımızı Fethi Paşa Korusu'nda yaptık.
Fethi Paşa Korusu'nda.
Balıktan sonra bir 4 kilometre yürüyelim. Hem yediğimizi eritelim. Burada da baklava yiyelim dedik. Maalesef tatlı kalmamış.
Kalmamış.
Oturdu çay kahve içecek. Ondan sonra evimize döneceğiz. Ama kesinlikle bu akşam tatlı yememiz gerekiyor.
Şimdi sabah ben sunum konuşmasında belirttim. Hafta içi yapılan programlarda dile getirmekteyim. Dedim ki son zamanlarda yapılan akaryakıt zamlarına gelen fahiş artıştan dolayı ÇEPDER Trekking grubu şehir dışı gezi turu ve kamp etkinliklerini belirli bir süre yapmayacak.
Hem askıya almıştık hem de bir 20 gün kendimize zaman ayırdık, tatil yaptık. Kuşadası, Didim, Bodrum dolaşarak 20 gün kamp yaparak, çadır kampı yaparak Tatilimizi bitirdik, geldik. Bugün de yeni dost arkadaşlarla sizlerle buluştuk.
Evet.
Bir arada geldik, dedik ki şehir içi bir etkinliğimiz olsun. Hem kahvaltımızı yapalım, akşam yemeğimizi yiyelim. Ve dostlarla, arkadaşlarla yeni bir sohbet edelim, tanışalım. Tekrar bir arada yeni yüzler var, evet, yeni yüzler.
Yeni yüzler vardı. Çok sevindirici olay.
Evet, onlarla tanışalım. Özellikle senin sürpriz yapıp da aramıza katılman için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Bizler de çok teşekkür ederiz.
O da bize sürpriz oldu. Etkinliğimize şu anda ilk bugün startı verdik. Yarın da Büyükada farklı bir yönden, farklı bir koyda deniz etkinliğimiz, deniz yüzme etkinliğimiz olacak.
Doğa yürüyüşü ve deniz keyfi.
Evet, doğa yürüyüşü ve deniz keyfi olacak. Kısa bir yürüyüş olacak. Ağırlıklı yüzme, havada iyi, güzel, sıcak. Bunu değerlendireceğiz. Zamanda ileriki haftalarda şehir dışı olur mu olmaz mı gerçekten çok stresli. Bilemiyorum yani devam edecek miyiz yoksa askıya alacağız. Gerçek mazot olmuş 40 liraya yakın.
Bravo.
Bir araba kiralıyorsun 30 milyar, 20 milyar araba. Adam başı düşüyor 500-600 lira hesap ediyorsun. Kamplar için söylüyorum. Günübirlik etkinlikler için 400 lirayla 500 lira arasına etkinlik ücreti oluyor. Ya 500 lirayı verebilen var, veremeyen var. Tabii ki yapan arkadaşlar var, araçları doldurabilen arkadaşlar var. Olacaktır da. Onları kutluyorum. Ama şu anda biz askıda aldık etkinlikleri. Ama bakarsın 2 hafta sonra tekrar başlarız, bilemiyorum.
Bir sürpriz olabilir diyorsunuz.
Ha, evet, evet.
Sürprizlere açık bir grup zaten.
Evet, evet.
Farklı rotalarda yürüyorsunuz.
Zaten şöyle, bir ticari kaygımız yok. Yani bizim turizm olarak belgemiz olmasına rağmen, onu da göstereyim mi?
Biliyorum, biliyorum.
<laughs>
Sizler yasaya uygun çalışan sayılı gruplardansınız.
Yasa, evet, evet. Hem turizm firmamız var, aracımız var, TÜRSAB'tan belgemiz var. Dolayısıyla şimdilik askıya aldık ama ileriki tarihlerde tekrar olur. Şu anda şehir içinden yetineceğiz.
Sizlerin de söylemiş olduğu gibi yarın ÇEP DER Trekking grubu Büyükada Doğa Yürüyüşü ve Deniz Keyfi etkinliğinde.
Muammer Bey, bugün de çok ısrar var. İlla şehir dışı yapalım yapalım bilmem ne, onların baskısı altında da kalabilir.
Evet, ben de farkına vardım.
Yani evet, evet, evet istiyor.
Gerçekten katılımcının büyük bir bölümü hani farklı bölgeler öneriyor.
Şimdi şöyle Muammer Bey, yani insanlar istiyor hep aynı yüzleri bir araya görmek, onlarla sohbet etmek. Yani bir 20-25 gün, bir ay aradan sonra bir sohbet etmek, bir araya gelmek, günü paylaşmak, zamanı paylaşmak, neşeli ortamında zaman geçirmek. Onlar da herkes istiyor.
Kamplar bambaşka.
Bambaşka, o bambaşka.
Bambaşka. Yani tarif edilmez yaşanır derler ya.
Aynen, aynen, evet.
Gerçekten o ateş karşısında yapılan sohbetler, muhabbetler, eğlence.
İçilen bir yudum çay dahi bambaşka bir lezzet içeriyor.
Şimdi bakıyorsun İstanbul'da gerçekten artan gruplar var. Hani bunu layıkıyla yapan var, yapmaya çalışan var. Tabii ki bu artan ücretlerden dolayı katılım sayısı da kişi bu 15-16 kişilik araçla hiç yapma daha iyidir.
Bravo.
Gerçekten yapma daha iyidir. 30 kişilik bir araç dolduramadıktan sonra onun esprisi yok.
Şimdi ÇEP DER Trekking grubu gerek hafta içi gerek hafta sonu uzun bir süreden bu yana etkinlik açıyordu. Sadece akaryakıt fiyatlarına gelen zamlardan dolayı belirli bir süre diyoruz, geçici bir süre.
Evet.
En azından bireysel olaraktan tepkinizi dile getiriyorsunuz.
Geçici bir süre. Evet.
Aslında sabah da benim söylemiş olduğum gibi vatan, millet, yani tüm ulusça diyelim aynı tepkiyi vermiş olsak belki de akaryakıt fiyatları veya temel ürünlere gelen fiyatlar bu kadar zamlı olmayacaktı.
Yani şimdi bunları neden düşünmek zorundayız? Bugün bunu beraber yaşadık. Gittik orada Çengel ufak bir şey, yani ufak demeyeyim de sıradan mahallenin bir kahvesi, çay bahçesi.
Evet.
Soda 40 lira, çay 20 lira.
Bravo. Çengelköy'de, evet, basit bir yerde
Çengelköy'de ya soda 20 40 lira. Ya bu 40 lirayı bizden beraber gelip de 40 lirayı veremeyen var. Yani bir soda, bir çay, bir su içse 100 lira. 80.
sabah yemeği yok, akşam yemeği yok, öğle yok ve sade çay.
Evet. Evet. Yani bunu verebilen var, veremeyen var. Dolayısıyla insanları böyle bir yerlere zorla, metozor yani dolaylı yönden yönlendirmek yanlış olur diye düşünüyorum.
Bravo. Peki vermiş olduğunuz güzel bilgilerden dolayı sizlere, Pınar Hanım'a, tüm gruba çok teşekkür ediyorum.
Bütün doğa yürüyüş liderlerine şunu rica ediyorum. Gittikleri ortamlarda, mekanlarda arkadaşları, yürüyüşçü, trekkingçi arkadaşları oraya sokmadan önce o mekanda sattığı ürünlerin ve sunduğu ürünlerin fiyatını tespit etsinler.
Bravo.
Gerçekten tespit etsinler.
Gerçekten iyi tespit.
Orada oturduktan sonra orada kalkamayan, metozoru oradaki ücreti zorla ödeyen insanlara yazık.
Evet, harikulade şahane bir etkinliğin daha sonuna geldik. ÇEP DER Trekking grubuyla bugün sabah saat 10'da Üsküdar Marmaray'da buluştuk ve sonrasında Fethi Paşa Korusu'nda şahane bir kahvaltı yaptık. Sonrası mı? Ne yaptık? Nakkaştepe'ye doğru yükseldik ve Boğaz'ın eşsiz manzarasını, İnci Gerdanlığı bir nevi herkes görmüş oldu. Temiz havayı içimize çektik. Gerçekten keyifli bir güzel etkinlik. Sonra mı? Aşağı 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne, anıtına gittik. Dileyen müzeyi gezdi, dileyen ise istirahat etti. En sonunda varış noktası olan Beylerbeyi ve Kuzguncuk. Kuzguncuk'ta anlaşmalı bir restoranda balık ekmek yendi. Sohbetler edildi. Muhabbetler yapıldı. Dedikodu da vardı tabii. Gerçekten keyifli, bir o kadar güzel bir etkinliği daha böylelikle bu saatlerde hava karardı gördüğünüz gibi noktalamış olduk. Zeki Çepni'ye, Pınar Hanım'a ve bugün ÇEPDER Trekking grubuyla bilhassa özellikle yeni yüzleri gördük. Son derece mutluyum yeni yüzleri gördüğümüz için her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yarın malum doğa yürüyüşü etkinlikleri tüm hızıyla kaldığı yerden devam etmekte. İnanın her zaman olduğu gibi hangi grup, hangi bölge, hangi rotaya gideceğimi ben de bilmiyorum. Bildiğim o ki kendime uygun bir rotada, yakın bir güzergahta ben de varım diyorum.